Hangi kanal?
Ay ben babanın odası yanına.
Hangi kanal? Ya anne babaya açık görüş var.
Anne baba.
Sadece anne babaya özel. Alın. Hangi kanal bu? Hocam.
Gittim yerim göremediğim için üzgünüm, göremedim.
Niye almadılar sizi içeri?
Almadılar çünkü anne baba görüşü var. Halalar için şeymiş, kapalı görüş.
Ne zamandan beri burada?
Daha yeni yani bir aydır, Allah kısmetse inşallah çıkacak. Allah kısmet ederse dilerim Allah'tan cümlesinin içinde dön. Başka bir şey demiyorum.
Hayırdır ya, ne çekiyorsun?